Merhaba sevgili boğalar ve yükselen boğalar. Kutup Yıldızı'na hoş geldiniz. Bugün 13 Mart 19 Mart haftasında aklımızdaki kişiyle ilgili ve bizimle alakalı geçerli olacak enerjileri, durumu okumaya çalışacağız. Hazırsak başlıyoruz. Üst taraf aklınızdaki kişi, alt tarafta beni dinleyen sevgili boğalar olacaklar. Boğa burçları olacaklar. Evet. Sevgili boğalar. 13 Mart 19 Mart tarihinde sevgili boğaları ve aklındaki kişiyi neler bekliyor, neler olacak? İlişkide herhangi bir gelişme olacak mı? Şöyle yapalım. İki tane geldi. Kabul edelim. Evet. Sevgili boğalar, bu da boğa burçları için bu tarafta çekiyoruz. Sevgili boğalar, 13 Mart, 19 Mart. Böyle içimden geldi çekelim. Evet, hazırsak başlıyoruz. Sevgili boğalar ve aklındaki kişiler için ilişkinin durumu neymiş? Karşı taraf bizden ne bekliyormuş? Biz ne bekliyormuşuz? Onları okumaya çalışacağız. Bunları aslında düz açsam daha iyi olur sanki ya. Vakit kaybı oluyor. Evet. Aklınızdaki kişinin bu ilişkiyle alakalı aranızdaki sevgili boğalar, aklınızdaki kişiyle mesele karşı taraf şu şekilde görüyor. Aslında ben mücadeleye hazırım, seninle her şeye varım ancak senin ne durumda olduğunu bilmiyorum diyor. Sanırım uzun, uzun zamandır görüşmüyorsunuz. Değnek yedilisiyle mücadeleye hazır olduğunu fakat sizin etrafınızdaki hangi engellerle karşılaşabileceğinden emin olamadığı için biraz tedirgin enerjideymiş şu ara, yani ilişkiyle alakalı. Siz de diyorsunuz ki artık ben seninle tamamlanmak istiyorum. Bu da mümkün olmadığı için belki de yalnızlığı seçtiniz. Aklınızdaki kişi Şu anda bilinç altında kendisini çok yalnız hissediyor arkadaşlar. Yalnızlık kartıyla dedi ki tek olmak bir boşluk ve kopukluk hissi, başkalarıyla iletişimsizlik dedi. Bu hafta her ne kadar sizinle ilgili bir meselesi mücadele etmek olsa da kendi içine kapanmış, kendi etraftakilerden soyutlamış olabilir. Romantik inişli çıkışlı duygular yaşıyor size karşı sevgili boğalar. Diyor ki bir teklif mi yapsam, yok yok yapmasam mı, işe güce mi baksam gibi balık kupanın içindeki balık da onu anlatır. Duyguların sürekli inişli çıkışlı olduğunu ve şu anda yalnız geçirdiğini e, görüyoruz arkadaşlar. Evet. Seni nasıl görüyor dediğimizde de sizin romantik duygularınızın devam ettiğini, yalnızlık hissettiğinizi, sizin de yalnız kaldığınızı görüyorum. Siz onu nasıl görüyorsunuz dediğimiz zaman diyorsunuz ki o çok egoludur. O üste çıkmaya çalışıyor hatalarına rağmen Boğa burcu aklındaki kişiyi öyle görüyormuş. Aklında ne kadar sevse de benim için mücadele etmek istese de zamanında bizi güzel bir birlikteliğimiz olsa da ama o egoludur. Bu konuda inatlaştı. Benden bir adım istiyor ve üste çıkmak istiyor. Zafer kazanmak istiyor bu durumdan dolayı diye düşünüyor musunuz? Peki sizden ne bekliyor dediğimiz zaman diyor ki daha olgunca davranmanı bekliyorum. Adaletsizlik yaptın diyor Boğa Burcu. Aklındaki kişi sana diyor ki sen adaletsizlik yaptın, biraz daha olgun davranmanı istiyorum. Beni boşu boşuna kıskandın diyor. Boşu boşuna kıskançlık yaptın diyor. Halbuki bizim uzun süreli bir ilişkimiz vardı. Bizim güzel birbirimize güvene dayalı tecrübelerimizle taçlandırdığımız bir ilişkimiz var ve yolumuzda doğru gidiyordu. Ancak sen adaletsizlik yapıyorsun, bana haksızlık yapıyorsun. Ben seni aldatmadım. Aramıza kıskançlık girdi. Kıskandığın için de diyor bencilce davrandın diyor size arkadaşlar. Bu bencilliğinizi, kıskançlığınızı yenmenizi istedi aklınızdaki kişi. Peki siz ne diyorsunuz? Ben farkındayım her şeyin. Ben her şeyin farkındayım. Şu anda seni gözlemliyorum. Bakalım gerçekten kıskanmama gerek var mıymış, yok muymuş gibi bir şey söylediniz. Beklentiniz de artık onun böyle oturup beklemesi değil, harekete geçmesini bekliyormuşsunuz arkadaşlar. E, korkusu nedir dediğimizde şöyle bakalım. Aklınızdaki kişinin yapmak istediği ve korkusu nedir dediğimizde eski günlerin belki de bir daha gelemeyeceğini, yani zamanında çok neşeli ve duygusal böyle kupalarla birlikte yaşadığınız duygusal anıları hatırladığında şuraya bir kart çekelim bakalım. Yapmak istediği birlikte neşeli olmakmış ama korkusunu bir tane daha kart çekmek istedim buraya. Evet. Şöyle bir şey olabilir sevgili boğalar. Aklınızdaki kişiyle iş arkadaşı olabilirsiniz. Aynı ekipte, aynı apartmanda, aynı mahallede olabilirsiniz. Aslında duygusal neşeli günlere dönmek istiyorum ama korkum da etraftan gelen baskılar ve etrafa karşı olan belki de gizli bir şey olabilir bu ya da kimsenin onaylamadığı bir şey olabilir. Her şey tamamdaysa da etraftan biraz çekindiği korkusu oymuş. Ancak seninle mutlu olmak istiyorum dedi. Bir de kupa üçlüsü üçlü ilişkiyi de gösterebilir. Öyle bir şey de olabilir. Bu boğa burçlarının bu hafta gündeminde.
Siz ne yapmak istiyorsunuz dediğimiz zaman diyorsunuz ki o benim ruh eşim, artık birleşmek istiyorum. Onunla bir olmak istiyorum dediniz. Karşıya karşıya gelmek, iş hesaplaşma, bir durumdan payını düşen alma. Kendinizle yüzleştiğinizde arkadaşlar, ikiz aleviniz, ikiz ruhunuz, ruh eşiniz olarak gördüğünüz kişiyi belki de <clears throat> haksızlık yaptığınızı, belki de boşu boşuna kıskanmışımdır diye düşünüyor olabilirsiniz. Adım atacak mı dediğimiz zaman diyor ki ben sana adım atmam için, adım atabilmem için bu hafta çok kişi, çok yoğunum, çok mücadeleler var. Belki ekip içinde ekip çalışmaları olabilir. Veya ailede, akrabalarda çalışmayan bir kişi ise bile gündemleri yoğun olabilir. Bunu yapabilmem için çok kişiyle mücadele etmem gerekiyor dedi. Siz de dediniz ki siz adım atar mısınız dediğimiz zaman dediniz ki ben tam bir eril arkadaşlarım da kendine göre alsınlar. Ben bir imparatoriçeyim. Ben oturur beklerim. Ben kimsenin ayağına gitmem diyorsunuz sevgili boğalar. Ancak gelirsen de yok demem diyorsunuz. Çünkü bolluğun, bereketin, aşkın, huzurun kartıdır imparatoriçe. Bu şekilde bir bilgi verdi sevgili boğalar. Peki bu kadar bilginin sonunda ne der aklımızdaki kişi? Mutlu olmak istiyorum dedi. Mutluluk göründü onunla ilgili. Siz ne yaparmışsınız? Ne istiyorsunuz? Evet. Neden korkuyorsunuz? Aslında ikiz alevinizi dedik burada zaten. Kaybetmekten korkuyormuşsunuz. Mutluluk kapıda gibi. Yani karşı taraf aklınızdaki kişi sizin aşkınıza, sevginize, tutkunuza, arzunuza, her şeyinize inanıyor. Sadece adaletsizlik yaptığınızı, boşu boşuna sizin onu boşu boşuna kıskandığınızı bazı boğa burçları bu şekildeymiş benim kolektifimde. Bakalım bakalım sonuç kartında ne çıkacak diyoruz. Evet, evet, bir adım geliyor. Sizinle bakın kupa kraliçesi olarak duygularınızla iki tarafta sonuç kartları iki tarafta ilgilendiriyor arkadaşlar. Bir adım, duygusal bir adım olacak sanki bu hafta sevgili boğalar. Aldık, kabul ettik diyelim. Olumsuzları alın, olumluları alın, olumsuzları kaynağa gönderin. Kutup yıldızına ilk defa denk gelip beğendiyseniz de beğenip abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Bizler de çok mutlu oluruz. Bu açılımlar kolektife armağandır. Birebir okumalar için de Instagram DM'den bana ulaşabilirsiniz. Sevgiyle kalın, şifayla kalın, hoşça kalın sevgili boğalar.